Öyle drop yaptı. Zombi güzel blokladı orayı. <laughs> Çok güzeldi. Balans var değil mi bunda? Kahretsin ya. Buradasın. Selamlar arkadaşlar. DBD'nin yeni bölümündeyiz. Oyun takip edenler bilir. Nemesis'e bazı değişiklikler geldi, güncellemeler geldi. Biraz buffladılar. Biraz demeyelim aslında. Bayağı bir buffladılar. Şimdi arkadaşlar neleri güçlendirdiler onları göstereceğim. Ardından dizilimimi anlatacağım. Eklentilerimden bahsedeceğim. Stratejimden bahsedeceğim. Ve hızlı bir şekilde oyuna geçeceğiz. Direkt oyuna geçmek isteyen arkadaşlar zaman çizelgesinden koyuyorum zaten. Direkt oyuna atlayabilirsiniz. Hemen Nemesis'in değişikliklerine bakalım. Seviye 2'ye geçmek arkadaşlar biraz daha kolay. 5 Contamination puan istiyormuş. Bu 6'ymış, 5'e düşmüşler. Biraz daha hızlı 2'ye geçeceğiz. En güzeli bu topal etkisi arkadaşlar. Nemesis'in kırbaçla vurduğunuzda 0.25 saniyeydi. Çok düşüktü yani. Bunu 2 saniye çıkardılar. 2 saniye topal etkisinde oluyor kırbaç dokunaçlı vurduğunuz zaman. Bir diğer değişikliği dokunaçın uzunluğunu seviye 3'te 6 metreden 6.5'a çıkarmışlar. Yani yarım metre daha uzatmışlar. Gayet güzel. Ve başarılı bir şekilde dokunaçla vurduğumuzda arkadaşlar 2.5 saniyeydi. Bunu 2.25'e düşürdüler. Yani daha hızlı toparlanıyoruz. Vuruyor ya. Çok daha yani 0.25 çok büyük bir şey gözükmese de gayet hissediliyor. Yani oynarken ben hissettim. Eklentilerinde de değişiklikler var. Bir eklentisi 0.2 saniyeydi arkadaşlar. Licker dili diye bir eklentisi vardı bunun. Yeşil. Bu topal etkisini uzatıyordu. 0.2 saniyeydi. 3 saniye çıkardılar bunu. 2 saniyede zaten normal buff geldi ya. 5 saniye bir topal etkisinde olacak böylelikle. Bu Licker dili gerçekten işe yarayacak. İkinci eklentisi arkadaşlar Marvin'in kanı. Bunu biraz nerflemişler. Kurbana dokunaçla vurduğunuz zaman daha hızlı seviye atlıyordunuz. Yani 1, 2 ve 3'e daha hızlı geçiyordunuz. Bu 0.75 veriyordu. Mutasyonun gücünü arttırıyordu. Bunu 0.5'e düşürmüşler. Bu biraz nerf olmuş ama sorun değil. Bu da çok güçlü bir avantaj. Hemen yani özür dilerim eklenti. Hemen 3'e geçmesinler diye, hızlı bir şekilde atlamasınlar diye biraz nerflemişler. Çünkü 2 vuruş hemen seviye 2 falan oluyordunuz. Yani çok hızlı atlıyordunuz 3'e. Ama sorun yok. 3'e hızlı bir şekilde atlayacağız. Eklentilerimiz arkadaşlar Marvin'in kanı ve Licker dili. Bu 3 saniye topal yapacak ya, 5 saniye topal olacak yani çok daha hızlı düşeceğiz peşine. Avantajlarımız arkadaşlar yankılanıcı var. Haritada rastgele kancalar ceza kancasına dönüşüyor. Herhangi bir ceza kancasına aslında en fazla ilerlemeye sahip olan jeneratör patlayarak anında %20 geriliyor. Ardından bir kişi kancaya astığımız zaman fark etmiyor ceza kancası ya da normal kanca olması. 45 saniye süremiz var. Vurduğumuz jeneratöre, tekmelediğimiz jeneratör %20 anında gelecek toplam ilerlemesinin. Hızlı gen rush atmasınlar diye yoz müdahale koydum. Haritada arkadaşlar bana en uzak 3 jeneratörü kapatıyor mahluk 120 saniye boyunca. Eğer birisi can çekişme moduna yani yere düşürdüğümüz zaman etkilediği tüm jeneratörlerden geri çekiliyor mahluk. Dördüncü avantaj da zalim kucaklama. Bunda asıyorsunuz kurbanı kancaya.
Uzaklaşıyorsunuz. Uzaklaştıktan sonra arkadaşlar tüm jeneratörler kapanıyor. Ne kadar? 10 saniye boyunca engelliyor. 4 nişan, yani her kurbanı en az birer defa asıyorsunuz ya. 4 nişan olduğunda da arkadaşlar tüm jeneratörleri 40 saniye boyunca kapatıyor. Gayet güzel. Gen rush'ı engelleyeceğiz bununla birlikte. Yani tam böyle ceza kancasını asacağız ya. Çanak da gelecek. Uzaklaşacağız. O mahluk kapatacak. Eğer o jeneratörü bitirmemiş olurlarsa bir de çanak vuracağız. Güzel yani, jeneratörü tutan güzel bir avantaj dizilimi yaptım. Şimdi göreceğiz. Güzel olmuş buff'ı. Gayet iyi olmuş. Eskiden zaten Nemesis'i çok oynardım ben. Buff'la beraber çok güzel olmuş. Daha fazla gelecek. YouTube'a videolar sık sık geliyor. Şunu da söyleyeyim. Hype olayı gelmiş arkadaşlar YouTube'a, bilirsiniz. Videoyu beğenmeniz önemli. Videoların öne çıkması açısından beni bu şekilde çok desteklemiş oluyorsunuz. Hype puanını da eğer videoyu beğenirseniz, hype puanını kullanırsanız, sadece mobilde oluyor sanırım. Beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Hemen oyunumuza geçelim. Oo, kapalı harita geldi. Nice. Güzel. Burada iş yapabiliriz bakalım. Aa, baksana güm güm sese bak ya. Güm güm. Oynarken insan tırsıyor yani. Kapalı haritaların işte en güzel tarafı böyle birisinin karşısına çıkabiliyorsun ya, güzel oluyor. Random. Ah be, vuramadım. Jenlere gitmemiz lazım ya. Buna vuralım bir tane, jenlere gitmemiz lazım arkadaşlar. Bu zaten boş takılacak belli. Tepede biri var mı? Var var. Jen yapıyor. Şimdi bunu yakalarım da jenleri bitirecekler. Jenlerden kaldırmamız lazım ki Yavuz müdahalemiz iş yapsın ya. Hadi bugün chase'e girecek miyiz artık? Güzel. Arka tarafa doğru kaçtılar. Abi 120 saniye oldu. Yavuz müdahale etkilediği yerlerden geri çekildi ha. Ulan 120 saniyede kimseyi yakalayamadık ya. İnanılmaz. Çok kötü oldu. Aa. Bunları vurmam lazım ya. Kırbaç mis olmaması lazım abi. Kırbaç mis olmaması gerekiyor.
Öyle drop yaptı. Zombi güzel blokladı orayı. <laughs> Çok güzeldi. Çok iyiydi bu arada. Dönüp nasıl yapıştırdı gördün mü suratına? Nice nice. Çok geç kaldık ama ya. Başlangıç zayıf oldu yani. 120 saniye kimseyi görememek ne demek ya? İnanılmaz. Var var olmaz mı? Zalim kucak çanağa vursaydım güzeldi de. Neyse yapacak bir şey yok. Güzel. Çanağı buna vuralım. Onu kaldırdık. Adam kaçmış lan buradan. O kadar da saf değil zaten. Paleti kemplemez yani. Güzel saklanıyor namussuzlar. Full W'lar ha. Fena W'lar yani. Hadi bebeğim. Düşeceğim mi? Nemesis kırbacı. Güzel. Bir dakika, yanlış görmediysem. Şurada bir yerde aşı yaptı kendine galiba. Burada bir yerdeydi. Burada burada. Uuu. Hayır, yanlış yaptım. Bir de kırbacı bıraktığın zaman çok hızlı çekiyor dokunaçları. Yani eskiden bu kadar hızlı toparlanmıyordu. Şimdi çok hızlı toparlanıyor. Çektiğinde. Kıvrak mı kullanacak acaba? Güzel, miyav. Evet şu pop atabilir miyim son saniyede? Tam son saniyede attım ha. Tam yani. İyi, boşa gitmedi bari. Güzel. Bunu beyaza asarsak çok güzel olacak. Beyaz var mı? Şuraya yetişirim herhalde değil mi? Ne düşünüyorum, inşallah yetişirim. Tamam. Ha, Ada'yı öldüreceğim abi. Hatta Ada'ya bir stars yapmamız lazım. D tuk değil mi onun?
Ada'dan önce şuraya bir çanak atayım. Güzel. Bunu kurtarmaya gelmiyor. Ada safe oynayacak çünkü Ada'nın D'ye ya. Ada safe oynamak zorunda. Var burada. Bu kırbaç niye buna vuruyor biliyor musun? Paleti düşürmeden önce şey yapıyorum ya. Kırbacı hazırlıyorum. Paleti düşürmeden önce kırbacı hazırladığım için orada palete vurmuyor da kırbaca vuruyor. Mesela onu sonra hazırlasam misal kırbacı vur şey vur olacak. Palet kırılır. Oo, eline panzehir almış. Bir dakika. Devirecek galiba. Güzel döndü. Tamam. Stars yapamıyoruz bunu çünkü bu Stars üyesi değil değil mi? Bir dakika, bunun D-Tuku değil mi lan? Allah Allah, D-Tuku değil demek ki. Kardeşim çıkar mısın şuradan ya? <laughs> Özür dilerim ama. Hak ettiği gibi o yumruğu sanki. Ben sana vurmak istemezdim de. Aslında öldürmeseydim güzeldi de beni blokluyordu. Resmen var ya saklambaç oynadık ha bu el. Gerçekten. Arkadaşlar biraz çıkar gösterir misiniz kendinizi ya? İnanılmazsınız yani. Kankası. <laughs> Yani sen yenisin galiba bu haritada. Sen yeni olabilirsin bu haritada da. Ben yeni değilim kanka. 3 sene önce falan oynuyordum bu haritayı yani. Bunu söyleyeyim sana. Bu mu geri sarıyor peki? Neyse. Grim çeksin de şuradan bir pop vurayım. Demek ki başka üzerinde yapıyorlar arkadaşlar. Hani zombi güzel blokluyor orada. Buradan biri geliyor galiba. Buradan biri geldi. Gelemedi oraya. Bu tarafa doğru gidiyor. Nasıl bir W oynama stili ha? İnanılmaz. Full W'ye basıp koşuyorlar. Ben başka hiçbir şey yani dehşet alanı duyuyor ve W yapıyor bak görüyor musun? Range'ime girmiyor yani. İnanılmaz. Burada bir yerde saklanıyor olabilir bu arada. Kokundan bulurum seni. Gel buraya.
Range'i çok uzuyor ya. Çok güzel. Ha, dur bağırma. Oo, vurdun mu oradan? Sen şaka yapıyorsun ya. Ne vuracağını tahmin etmemiştim aslında, biliyor musun? Ulan balans da kaçtı. Balans da kaçtı. Güzeldi. Stars. Buna stars yapamayacağız da. <clears throat> Morris'i çok iyi ya bu arada. Çok güzel Morris var. Şimdi iki can kalmış arkadaşlar. Ne yaparız bilemiyorum ama. Bitirebilirler ya. Çok uzun, çok uzadı çünkü oyun. Bakalım göreceğiz. Fazla uzadı yani. Ada da orada, şey de orada. Nice. Birisini asmamıştı da ceza kancasına, kim acaba? Oo. Bir dakika, onun haresini nasıl gördüm ben ya? Oradan W yapıyor hala ya. Dur keseceğim önünü onu. Buradan da geri W yapmış. Bak sesimi duyuyor ya. Oyuncu kulaklığı var. Sesimi duyuyor ya. Dın dın sesimi duyuyor. Ah be. Çok yakında var ya. Adam abi 500 metre ötemde campliyor ya. Şey, palet campliyor. İnanabiliyor musun buna? Kum torbası mıydı o? Ben mi yanlış gördüm? Galiba. Kum torbasıydı sanırım. Şunu mu şey yapıyorlardı? Bir dakika. Hangisini yapıyordu? Şu jene bir tane daha vursam çok güzel olacak ya. Şu jene vurayım ya. Hepsi virüslü ya. Artık kendilerini şey de yapamazlar. İyileştiremezler. Yani şey, daha doğrusu panzehir vuramayacaklar. Hızlı hızlı kırbaçlamam lazım.
Buradalar. İyileştirme yapıyorlar galiba. Dolaba mı girdi biri lan? Abi biri dolaba girdi. Ben yanlış duymadım değil mi? Balans var değil mi bunda? Kahretsin ya. Buradasın. Canavli atmış olabilir bu arada bana bu. Canavli yok. <laughs> Kanka seni dolaba girerken duydum ya. Stars. Hadi bakalım. Güzel. O balansa kaçtı da onu bulurum ben şimdi. Yanımda zombi mi ağlıyordu bir şey? Başa sarıyor bu. Bunlar birbirlerini iyileştirdiler ha. Bir yerde iyileştirdiler arkadaşlar bunlar birbirlerini. Bu topal etkisi sanki iyi gibi ya. Öyle drop mu yapacak? Stars. Ama ona Stars üyesi değil ya bu. Değil mi? Stars üyesi değil ya. Stars üyesi değil o. Jill olması lazım. Bakalım nerede. <clears throat> Ona o mor yapamıyoruz gerçi ya. Bakalım eğer kaçarsa kaçar artık, yapacak bir şey yok. Bendeki kulak... Aha bir dakika lan. Aa bir sesler geliyor. Aa zombi tokatladı adamı. <laughs> Stars. Abi kırbacın vuruş yerini görüyor musun? Müthiş buffladılar ya. Zombi kapıda vurdu adama. Gördünüz mü? Ente. Bunu mor yapamıyorum değil mi? Yok yapamıyorum. Tamam. Eyvah. Güzeldi. Zombi güzel çalıştı. İşte bak fener oldu mu çok sıkıntı oluyor da fener olmadı mı da böyle. Bir fener bitiriyor ama işini ya. Zombilerin. Bir fener direkt etkisiz bırakıyor. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım izlerken güzel vakit geçirmişsinizdir. Daha fazla DBD videoları gelecek. Kanala farklı boyutlar yapacağız. Hangi boyutu yapmamı istiyorsanız da yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.